Allah için yapmak demek bir Müslümanın abdest alıp kıbleye dönüp niyet ettim ya Rabbi senin rızan için çocuğuma oyuncak almaya demesi gereken işler değildir. Bunu öğle namazının farzını kılarken bile söylemek şart değildir de çocuğa oyuncak alarken nasıl şart olsun? Müslüman kıbleye döndü mü Öğle namazını kılmak için mescide geldiğini bildi niyet budur zaten. Niyet ettim. Allah rızası için Kabe'ye döndüm. Kabe'm güneyde, ben kuzeyde. Böyle niyetler şart değil. Böyle bir şey yok. Bunun için Allah adına olacak. Allah'ın rızası olan iş Allah'a niyet edilerek yapılmış olacak demek, niyet ettim ya Rabbi demek değildir. Bir Müslümanın bunca Nimetler veren Rabbim için ben de şunu yapayım demesi de niyet demektir. Bir Müslümanın cehennemden korkup cenneti umut ederek bir iş yapması da niyet demektir. Bir Müslümanın madem Allah böyle istiyor, madem peygamber böyle istiyor diye düşünüp bir iş yapması da Müslüman açısından niyettir. Niyet güden enerjinin adıdır. Ne için bu işi yapıyorsun? Bu çocuk Allah'ın elindeki emaneti olduğu için sen buna oyuncak alıyorsan çok ciddi bir şekilde Allah için iş yapıyorsun demektir. Ama filancalar aldı ben de çocuğa benzer bir bisiklet almasam bu adam kazandıklarından çocuğuna bile harcamıyor derler dediğin an Allah devreden çıktı demektir. O zaman aldığın bisiklet havalı bir lastiğin içinde gidip gelen oyuncaktan ibaret kalır. Sen ondan ecir kazanamazsın. Ama bisiklet alırken de niyet ettim ya Rabbi senin rızan için. Çocuğuma bisiklet almaya kabul buyur velhamdülillahi rabbil alemin deyip dua etmen de gerekmiyor. Baba bana bisiklet alır mısın? Alırım tabi yavrum. Dediğin an sen niyet ettin demektir. Yeter ki o arada çocuğun dırdırından kurtulmak komşuların göz ablukasından, onların riyaya teşvik eden denetlemelerinden etkilenmemiş olarak o bisikleti almış ol. Allah için infak ederken, mesela evine kaliteli bir yiyecek alırken, peynirin iyisini alırken, meyvanın kalitelisini alırken, niyet ettim ya Rabbi bu iyi peyniri rıza-i şerifin için almaya demen gerekmez. Hac mı ediyorsun? Umre mi yapıyorsun da ihram giyerken niyet ettin? Telbiye mi getireceksin? Hayır. Ne yapman gerekiyor? Hiçbir şey yapman gerekmiyor. Sen babasın zaten. Abisin, annesin, amcasın. Bu çocuk senin elini öptüğü zaman ona verdiğin harçlıktaki maksadın akrabalığı, yeğenliği, çocukluğu, torunluğu, dedeli, yani o sılayı korumaya, dede olmanın hakkını vermeye, amca olmanın hakkını vermeye, dayı, hala, teyze olmanın hakkını vermeye, baba olmanın içini doldurmaya niyet ediyorsun ya, Allah'ın en muhteşem emirlerinden biri, sılayı rahimi korumak değil midir? Allah'ın arşına bağlanmış bir bağ değil midir sılayı rahim? Yeğen olarak senin elini öpen, senin gözüne bakan bir yeğene, yeğenliğini hissettirmen, amca olarak, dayı olarak, hala olarak, teyze olarak, dede olarak varlığını hissettirmen senin reya olmadığı sürece öbür amcaya, öbür dayıya, öbür halaya farklı olduğunu hissettirmek için düğünde takı yapmak değildir bu. Amca olarak senin dayı olarak, hala olarak verdiğin bu bilezik yeğeninin senden amcalığı, dayılığı, halalığı görmesini kavraması içindir. Bu niyettir zaten sıla rahimdir bu. Amcalığı hissettirmektir. Halalığı hissettirmektir. Allah'ın rızası tam ortasındadır bunun.